Herkese merhabalar, Pınar ben. Bu kanalda bol bol F bir konuşuyoruz. Tam tamına yetmiş bir yıl önce on üç Mayıs bin dokuz yüz elli tarihinde ilk defa bir şampiyona içerisinde Formula bir yarışı Silverstone'da koşuldu. Çok sevdiğimiz bu sporun ilk startı ta o günde verildi aslında. yetmiş bir yıldır da durmadan sürüyor. İyi ki de hayatımıza girmiş, iyi ki doğdun Formula bir diyoruz. Ben de bu kanalda başta da söylediğim gibi bol bol Formula bir konuşuyorum. Siz de aslında bu efora destek olmak ister ve benim macerama katılmak isterseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım doğum günü kutlamaya başlayalım Formula birin. Daha önce başka bir videoda da F birin isminin nereden geldiğini anlatmıştım. O videoyu da şuraya koyuyorum. Ee, orada da bahsediyordum aslında Formula birin nasıl başladığını. Bu iş şey başlamıyor. Biri evde evreka deyip aa bir şey buldum deyip Formula bir olmuyor tabii. Hani insanlar zaten İkinci Dünya Savaşı sonrasında özellikle yarışmaya başlıyorlar. Kendi araçlarını üretip evden getirip yani garajlarından çıkarıp yarışıyorlar zaten. Biraz daha böyle yan iş, hobi olarak gibi görebileceğimiz şekilde. Bunu bir şekilde bir kurallar dizisi haline getirelim diyorlar ve Formula bir de öyle ortaya çıkıyor. Ee, ilk defa da bir şampiyona haline bin dokuz yüz elli yılında o Silverstone'da başlayan, e, sezonla başlıyorlar aslında. İlk defa tarihe bu şekilde geçiyor Formula bir. Fakat tabii şimdiki gibi öyle yirmi üç yarışlar falan yok yani on beş yarış bile yok. İlk takvimde yedi tane yarış var. Onlar da İngiltere, Monaco, Amerika, İsviçre, Belçika, Fransa ve İtalya şeklinde yedi yarıştan oluşan kısacık bir takvimle ilk şampiyona gerçekleşiyor. Ve gördüğünüz gibi aslında Mayıs ayında başlıyor. Yani şu ana göre çok geç bir tarihte başlıyor. Şu an bildiğiniz gibi Mart ayında başlıyor Formula bir sezonu çok uzun yıllardır. Zaten bu kadar geç başlayan altı tane F bir sezonu var. O da tamamen yine bin dokuz yüz ellilerden, ondan sonra takvim uzamaya ve tarihlerde farklılaşmaya başlıyor bu dönemlerden sonra. Takvime giren ülkelerden de şeyi anlayabilirsiniz. Zaten hepsi hala F birde olan F birin ana ülkeleri diyebileceğimiz bu işin hani bulunduğu, kurulduğu noktalardan Fransa hani zaten F I A'nın merkezi, İngiltere Formula bir merkezi, sekiz takım orada zaten genel <laughs> merkezini kurmuş bir şekilde devam ediyor. Son Türkiye G P'sinde olanların da sebeplerinden bir tanesi zaten çoğu takımın maalesef İngiltere'de olması. Amerika bu işe her zaman dahil, yani ara ara girip çıksa da şu an zaten bir Amerikan şirketi elinde Formula bir, Liberty Media tarafından yönetiliyor gibi. Belçika vazgeçilmezlerinden, İtalya Ferrari'nin evi ve aslında tifosi Formula bir, Formula bir yapan şeylerden bir tanesi bence. Ferrari de keza öyle. Yani bu ana takvim, ilk takvimdeki ülkeler ki a, Monaco'yu da unutmayayım tabii ki Monaco'da F birin En parlak, en değerli mücevheri belki takvimde şu anda. Yani bu ilk başlayan ülkelerde F biri oluşturan ülkelerden bir tek farklı olan İsviçre var. İsviçre'de de bildiğiniz gibi yıllar önce bir kaza olduğu için ülkeden motor sporları banlanıyor, yasaklanıyor. O yüzden de gidilmiyor. Zaten pilotların bir kısmı da bu yüzden İsviçre'de yaşıyor. Orada motor sporları gerçek bir meslek olmadığı için, yasa üstünde diyeyim, legal olmadığı için pilotların bir kısmı çoğu vergi vermekten kaçmak için aslında İsviçre'ye gidiyorlar. Çünkü orada pilotlar işsiz gözüküyor kağıt üstünde ve işte kazandıkları parayı vergi olarak vermeleri gerekmiyor falan filan. Çok detay ben de bilmiyorum ama bütün mantık buraya bağlanıyor. Ama İsviçre dışındaki bu diğer ülkeler F bire F bir yapan, hepimizin sevdiği ve klasiklerden. Tahmin edebileceğiniz gibi pilot kadrosu da şimdiden çok farklı. Ee, tabii ya o dönemdeki diğer sporları açıkçası bilmiyorum ama muhtemelen hani her şey böyleydi ama yaş ortalaması ciddi yüksek. Şimdiki grid'e baktığımızda buna şey dahil etmiyorum. <laughs> Hani çok çok genç olan pilotları bile dahil etmesek hani artık F bire girme yarışı ortalamada yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört bile geç belki hatta şu anda. O dönemki gridin yaş ortalaması otuz dokuzmuş. Hatta elli yaşında üç tane de pilot var. Luigi Fagioli elli bir, Luis Chiron elli, Philippe Etancelin elli üç yaşlarındaymış. Yani ciddi anlamda elli yaşında yarışan pilot varmış. Bir de elli yaşında birinin ya da sporda elli yaşında birinin devam etmesi çok mümkün değil şu anki dönemde. Gridin en genci ise yirmi dokuz yaşındaymış. Hani Tsunoda'nın ve Verstappen'in Formula birde girdiği yaşları düşünürsek işte on yedi on sekiz yaşlarını, e, inanılmaz bir fark var tabii ki o dönemle şu dönem arasında. E, o yüzden yani kadro olarak da farklı olduğu gibi e, demin de bahsettiğim üzere hani bu işi bir tık daha yan hobi olarak yapıyorlarmış. Yani kendi araçlarını getiren pilotlar varmış ilk F bir yarışına. İşte bir caz sanatçısı varmış. Çok başarılı olamasa bile ilk yarışta e, on birinci olmuş sanırım Silverstone'daki o e, her şeyi başlatan yarışta. Yani biraz daha böyle e, kendi aralarında eğleniyorlarmış kıvamında diyebilirim aslında kadroya da. Formula birin başladığı ilk yıllarda yani bin dokuz yüz elliler altmışlar civarındaysa savaş sonrası ayakta kalan fabrikalar ya da o dönemde zaten kurulmuş olan fabrikalar üretici olarak Formula bire katılıyormuş. Hani kendilerini geri çekmemişler bu anlamda. E, pilotların kendisi katıldığı gibi katılan çok büyük takımlar, isimler de var. Hani bunlar Alfa Romeo, Maserati, Ferrari ve Mercedes gibi isimler. Hani kulağımızın artık aşina ötesi olduğu, motorsporlarıyla ilgilenmeseniz bile bildiğimiz, yani herkesin genel geçer bildiği markalardan aslında Formula birde zaten başlamışlar bu ilk yıllarda yarışmaya. Ee, şunu da görebiliriz. Formula bir öyle bir sevgi ki işte kana girince bir daha çıkması zor oluyor. Maserati dışında burada saydığım bütün isimler hala Formula birde e, dönem dönem girip çıkanlar olsa da bir şekilde burada olmaya devam ediyorlar. E, bazen hani farklı takımlar halinde sponsor olarak ama bir şekilde buradalar.
Ee, yıllardır Formula bir'de olan, Formula biri belki Formula bir yapan takım Scuderia Ferrari ise ilk yarışa katılmıyor aslında. Enzo Ferrari o dönemde aracın Alfa Romeo'ya karşı gelemeyeceğini düşünüyor ve bu yüzden ilk yarışa bir Ferrari gö- göndermiyor ve ilk yarışta da hani yıllardır Formula bir, Formula bir yapan Ferrari aslında ilk yarışta yok. Tabii hikayenin devamını hepimiz biliyoruz. Hani ilk yarışa katılmasalardı ondan sonra Formula biri kasıp kavuruyor Scuderia Ferrari ekibi. Enzo Ferrari'nin hepimizin bildiği en klasik sözlerinden bir tanesi zaten. Biz yarışmak için araç üretiyoruz. Araç satmak için yarışmıyoruz şeklinde. Yarışın Formula birin e, ve Ferrari'nin D N A'sında ne kadar önemli olduğunu da buradan anlayabiliyoruz zaten. Hafta sonları buluşup yarışan arkadaşlar tabii ki Formula birin bir seri haline gelmesinden memnun oluyor. Hani herkes önce wow çok iyi hu falan haline gelmese de bir düzen, tertip, kurallar içinde burada olmaktan çok memnun oluyorlar. Sırf e, yarışanlar da değil, çevredeki insanlar için de mutluluk verici bir olay oluyor. Çünkü işte o İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkılan buhrandan sonra bu tarz etkinlikler herkes çok mutlu ediyor. Halktan da çok fazla izleniliyor Formula bir. Hani gidilip pistte e, izleniyor tabii o dönemde. E, onların yanında aslında bir de e, Formula birin bu en tepe olma, hani biraz da üst tabakayı çekme hikayesi daha ilk yarıştan başlıyor. Silverstone'daki bu ilk yarışa Queen Elizabeth yeni rahmetli olan eşi George, Kral George'la beraber katılıyor. Yanlarında da Prenses Margaret de geliyor. Yani İngiliz Kraliyet ailesi de ilk yarışta, ilk Formula bir yarışında bulunmuş. Onlar da bu aslında tarihi ana tanıklık etmişler ve belki de Formula birin ilk V I P konukları olmuşlar diyebilirim. Silverstone'daki bu ilk Formula bir yarışını kim kazandı derseniz, kendi adını altın harflerle tarihe yazan bu pilot İtalyan Giuseppe Farina. Hatta kendisi ilk Formula bir dünya şampiyonu da, bu unvanı resmi olarak taşıyan pilot. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. O on üç Mayıs bin dokuz yüz elli yılını kutlamak, yani Formula birin doğum gününü kutlamak için aslında bu videoyu çekmek istedim. Tabii ki yetmiş bir yıl öncesi Formula bir ile şu anki Formula bir arasında dağlar kadar fark var. Hem sektör olarak büyüdü, teknoloji olarak çok gelişti, güvenlik anlamında çok farklı noktalara taşındı Formula bir. Ama iyi ki hayatımıza girmiş, iyi ki o gün ilk Formula bir yarışı yapılmış ve bu seriyi yapılmaya karar ver-, verilmiş ve böyle başlatılmış. Ee, çünkü bu sporu çok seviyoruz. Hepimiz için ayrı bir heyecan, ayrı bir keyif kattığını düşünüyorum. İyi ki de hayatımızda doğum günü kutlu olsun Formula bir. Ben de bu kanalda her hafta yeni Formula bir videolarıyla karşınıza gelmeye çalışıyorum. Siz de destek olmak için kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Haftaya cuma görüşmek üzere.